Name name inilmiyor sazından. Dünyayı verseler yoktur sözünden. Benden bu ömrümü çalanı getir, gitara bul getir, saçlarını yol getir. Benden bu ömrümü çalanı getir lele, de gitara bul getir, saçlarını yol getir. Hayatıma sebep olanı getir, de gitarı bul getir, saçlarını yol getir. Hayatıma sebep olanı getir lele, de gitarı bul getir, saçlarını yol getir.
Evet, hemen hatırlatıyoruz. O Ses Türkiye'de Emre için oy kullanmak istiyorsanız Emre yazıp 1890'a SMS gönderebilirsiniz. Emre için oy kullanmak isteyen seyircilerimiz Emre yazıp 1890'a SMS gönderebilir. Aynı zamanda TV8 yan ekran uygulamasından da oy kullanabiliyorsunuz. Bunu da hatırlatıyoruz. Ve Gökhan ve Hakan'da şimdi.
Ya bu şarkıda da aynı şekilde Emre söylediği zaman gerçekten bir kere yani Kıvırcık Ali'nin basmış olduğu, gönle basmış olduğu bir eser. Bu yani senle beraber çok enteresan bir yere gidiyor. Bize evde söylediğinde de gözyaşlarımız duramıyor bir şekilde.
Tutamadım. Evet.
Yani yaşıyorsun bu şarkıyı, yaşatıyorsun da. Çok teşekkür ederiz. Çok güzeldi. Ağzına sağlık. Valla ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani hakkınızda hayırlısı olsun. 3 tane güzel performans dinledik. Acun ben saçmalıyorum. Bana verme daha fazla. Heyecandan hiçbir şey söyleyemiyorum.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Uzun zamandır bu kadar mantıklı konuşmadım. Bir şey söyleyeyim mi? Sana o yüzden saçma geldi.
Ha?
Sana o yüzden saçma geldi. O kadar güzel ve düzgün cümleler üst üste geldi ki. Ben çünkü alışmışım senin kopuk konuşmalarına. Kendim hazırladım böyle hepsini toparlayacağım diye, hepsi aktı gitti.
Gayet rahat akıyor şu an.
Yani şeyin...
Sana canlı yayın lazımmış.
<laughs> Yani çok çok güzel 3 performans dedim. En son cümleden alayım. Sana.
O kadar hakimiz yani. <laughs> Gördüğünüz gibi o kadar hakim. Evet, bu arada Emre için de oylama sona ermiş oldu. Artık sonuçlar için bir 3-4 dakikamız var. Tabii ki iki tane yarışmacısı olmayan jüri üyemize soracağım. Üçlü güzel bir değerlendirme istiyorum. Sonuçta oy kullanıldı. Oylar